Karabasan, uyku sırasında meydana gelen ve kişinin uyanık olduğu halde hareket edemediği, konuşamadığı, hatta nefes almakta zorlandığı bir durumu ifade eder. Bu duruma genellikle korkutucu halüsinasyonlar ve kötü hisler eşlik eder. Bilimsel olarak bu durum uyku felci, sleep paralysis olarak bilinir. Uyku felci, kişinin R E M uykusu esnasında uyanması ancak kas hareketlerini kontrol edememesi nedeniyle ortaya çıkar. Bu esnada beyin uyanıktır, fakat vücut hala uyku modundadır. Karabasan'ın Kur'an'da yeri var mı? Kur'an-ı Kerim'de karabasan olarak bilinen uyku felcine doğrudan bir atıf bulunmamaktadır. Ancak İslam kültüründe ve hadislerde rüyalar ve uykuda görülen olaylarla ilgili çeşitli açıklamalar yer alır. Rüya ve kabuslar hakkında bazı duaların okunması gerektiği önerilir. Ancak karabasan, uyku felci kavramı, İslam'ın temel metinlerinde doğrudan ele alınmamıştır. Halk arasında karabasan, cin veya kötü ruhların saldırısı olarak da algılanabilmektedir. Ancak bu inançlar İslam dininin temel kaynaklarıyla doğrudan ilişkili değildir. Karabasan'ın halk arasında anlamı nedir? Halk arasında karabasan, genellikle kötü ruhlar, cinler veya doğaüstü varlıkların kişiyi uykuda boğduğu, hareket etmesini engellediği bir olay olarak yorumlanır. Bu durum, kişinin yaşadığı korku ve çaresizlikle ilişkilendirilir. Eski dönemlerden itibaren birçok kültürde karabasan, ruhani varlıkların bir saldırısı olarak düşünülmüştür. Özellikle Türk halk kültüründe karabasanın üzerine dualar okunması gerektiği, bu şekilde kurtulunabileceği gibi inanışlar da yaygındır. Rüyalar hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için abone olmayı unutmayın.